İman edene mü'min denir. Ortaya bir nokta çizelim. Bu bizim imanımız olsun. İslam yani en başta farzlar imanımızı korur ve besler. İmanın zarar görmesi ve zayıf kalması mümin için en kötü haldir. Onun için imanımızı koruyan farz surları inşa ederiz ve ediyoruz. İslam'ı yaşayana Müslüman denir. Müslümanlığın temeli ise farzları yapmaktır. Farzların en başında İslam'ın 5 şartı gelir. Farzları koruyan ve farzların tamamlayıcısı olan bir de vacipler vardır. Şimdi bunu temsilen de farzların etrafına vacip surları inşa ettik. Vacip deyince aklımıza tadili erkan gelsin, günahlardan kaçmak gelsin, kurban ve vitir namazları gelsin. Vacipleri de sünnetler destekler. Sünnetler vacip ve farzları tamamlar ve korurlar. Bunu temsilen de sünnet surlarını inşa edelim. Sünnetler hem dünya hayatını hem de ahiret hayatını cennete çeviren adetlerdir. Bir de sünnetlerin tamamlayıcısı menduplar vardır. Şimdi tekrar bakalım. Cehennemden bizi koruyacak ve cennete girmemize vesile olacak ortadaki iman kalemizi farz surları koruyor. Onu vacip surları koruyor. Sünnetler de farz ve vacibi koruyor. En dışta da müstehaplar var. Eğer şeytan bizim imanımıza saldırmak istese önce mendup olan ibadetlerimize saldırır, onları yapmamıza engel olabilirse sünnet surlarına da saldırır. Yani sünnetleri yapmamamız için saldırır. Sünnet surlarını yıkarsa vaciplere sıra gelir. Eğer vacipleri de geçerse sırada farz surları kalır. Eğer namaz gibi farzları da ihmal edersek imanımız şeytanla karşı karşıya gelir. İmanımız şeytana karşı önce zayıflar, sonra da her türlü harama göz yumar bir inancımız oluşur. Böyle bir halde olan kimsenin ise kurtulacağını ummak zordur. Gelin iman binamızı İslam surları ile koruyalım.